Burada eğitimli yapılardan hepimiz dezavantajlı olduk, eşitlendik dedik ama Roman mahalleleri günlük çalıştığı için, nitelikli istihdama ulaşamadıkları, kavuşamadıkları için de siz ev işine kadını çağırmıyorsanız, ya Hayriye abla bu haftada gelme çünkü pandeminin getirdiği koşullardan kendini de karantina altına al, ben de karantina altına alacağım dediğin zaman mahalleye hapsoluyor. Mekanlar kapanınca pandeminin getirdiği koşullarda müzisyenler mahalleye hapsoluyor. Seyyar satıcı mahalleye hapsoluyor dediğiniz gibi o ekonomide çöküyor. Ve geçtiğimiz günlerde bir ana akım medyada ifade edildi. Kuştepe örneğinden bir gazetecinin girişimiyle 2 liralık yağ, yarım paket margarin, salça yıllardır Tepecik'te yaşanan bir şey. Ve biz bunları hep anlatıyoruz. O yüzden de Roman mahalleleri şu anda bir çöküşte. Psikolojik olarak da bir travma yaşanıyor. Sosyal devletin bütün unsurları yerel yönetimlerle beraber tüm unsurlarıyla dünden daha fazla eşgüdümlü bir şekilde davranmalı. O yüzden mekanizmanın kurulması çok kıymetli. Ben sosyal yardıma indirgenen bir politikayı yeterli bulmuyorum. Sosyal yardım bir haktır. Ama yanına o eğitsel faaliyetleri, hatta uyuşturucuya gitmesin diye eğitsel faaliyetleri koymazsak, diğer taraftan veli